Moda fotoğrafçısı David LaChapelle 30 yıllık kariyerini Lima'da açtığı sergiyle gözler önüne seriyor. Madonna, Jeff Koons, Britney Spears, Amanda Lepore, Katy Perry ve Lady Gaga'nın kliplerini de çeken fotoğrafçı basının sorularını yanıtladı.
There was a time I worked for fashion magazines, and the freedom in working for fashion magazines or celebrity pictures was that nothing was expected of those photographs.
Moda dergilerinde çalıştığım dönemleri hatırlıyorum. O özgürlüğü ve ünlü simaların portrelerinde o hiçbir şeyin öngörülemez oluşunu.
So some of them were just images that were escapist, or they were humorous.
Bazıları sadece fotoğraf kareleriyken kimilerinin içindeki mizahı.
But then later when I started showing and exhibiting again in galleries, more is expected of those photographs.
Ancak çalışmalarımı galerilerde sergilemeye başladığımda fotoğrafları görmeye gelen insanlarla daha derin bir iletişime geçmem gerektiğini hissettim.
And so I want to have a deeper dialogue with the people viewing them.
LaChapelle henüz 17 yaşındayken ilk çekimini bir moda dergisi için Andy Warhol fotoğrafları çekerek yapmıştı.
Usa la figura humana, pero siempre sin ninguna
O insan figürünü hiçbir pornografi kullanmadan fotoğraflamayı başarıyor. İnsan vücudunun güzelliğini sanatlaştırıyor.
pornografía. Es un arte de belleza del cuerpo humano.
David LaChapelle sergisi Peru Lima Modern Sanat Müzesi'nde 12 Nisan'a kadar ziyarete açık olacak.